Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün <laughs> tuttu. Bugün sizlerle UFO Simulator oynuyoruz. Sizlerle bir konuşma yapacağım. Bu oyunu az oynadım. Çok çok değil. Çok kötü hıçkırık tuttu. Şu adamlardan sadece 6 saniye kalın göstereyim. 6 saniye görüyorsun. Sizlerle bir duyuru geçeceğim. Bildiğiniz gibi okullar açıldı. Ben de o yüzden dün video atamadım. Okullar açıldığı için pek video atamayacağım. Yani o yüzden kusura bakmayın. Benim de okulum var. Yani pek video atamayacağım ama atmaya da çalışacağım. O kadar çok da olmasa günde bir değil. 2-3 günde bir olabilir. Şimdi kodlarımız gelelim. Neler varmış? Kodlar kötü. Ha. Bir M visits yazalım. 1 M visits. Büyük harfle visit. Bir M. Boşluk bırakma. Visit. Böyle galiba. Olmadı mı? Bilmiyorum. Bakalım. Hiçbir şey olmamış. Arkadaşlar en iyisi ben bu kodlara bakıp geleyim. Hem de <laughs> hıçkırığım geçer. Arkadaşlar ben kodlara baktım. Hatırladım şimdi ve hıçkırığım geçti. Kodları nereye yazıyoruz? Şuraya. Birincisi new 1000 para verdi. Diğeri rat Sasçız dedi. Pet verdi herhalde. Bilmiyorum. Diğeri de bildiğimiz L L A S Release. Bu da 500 para verdi. Diğeri de U F O. Hepsini büyük harfle yazdım. Siz yazmayabilirsiniz. Şunları nasıl açıyoruz bilmiyoruz. Ben bir şapka çıktı. O kadar pek değil. Amaç ne? Şu üstümüzdeki UFO'lar, insanlara saldırıyoruz. Bu paraları da insanlarla alıyoruz böyle. Hem onlardan unboxing gibi şapka çıkıyor.
UFO'm nerede lan? Bilmiyorum. Gitti. Heh. Şimdi bunun üstteki canlarını alıyoruz. Aldıkça. Heh. Şimdi bu havaya gidecek. Oğlum animasyon çok güzel la. Çok sevindim. Hı. Bekledikçe para bize geliyor ama çok yavaş geliyor herhalde, bilmiyorum. Şimdi ne vermiş? Aa, pet vermiş. Kod peti hangisinden geldiğini bilmiyorum. Siz o 4 kodu yazarsınız. Açıklama kısmına da koyarım ben. Ne oldu lan bu? Ne oldu bu? Hepsini yollayayım bari. Şu anda hiçbir oyunda değil ama yolluyorum böyle. Hop hop. Hop hop. Hop şuna da yolla. Sana da. Sana da. Sana da. Sana sana da. Sana sana sana. Sana ve sana. Daha var ama. Sana friendimizin adına girelim. Arkadaşlar. Oyuna ismimi yazarsınız. Belki şunlardan birini alabilirim. Yazmayı unutmayın. Şimdi pet ne veriyor ona bakalım. UFO'muz şuna saldırırken. Aa, tek attı. Ne yapıyor ki? Ha, artı 3 daha fazla para, 8 enerji yani. UFO'muza 8 hasar veriyor. UFO'da 3-3 vururken daha hızlı vurmuş oluyoruz. Pepe'yi ismini koyuyor muyuz? Pepe demişim, köpeğe. Ne çıktı? Hiçbir şey. Hepsi aynı o. Anlamadım ben. Şu etlerin hepsi aynı güçte zaten bu bölge olduğu için. Daha güçlüsem aha yeşil. Aa, yeşilden can daha fazla acaba. Bilmiyorum ki. Bu alsın. Biz bir shop'a bakalım. Bu ne? Rebirth shop. Bilmiyorum. Belki tokenden gel. Aynen. Kodlardan tokenle geldi. Bir şundan alalım. Bir şundan. Bu ne işe yaramış? Ha. Daha fazla rebirth geliyor. Aynen. Hiç kalmadı bu. Petlerimize daha fazla enerji veriyor. Bu daha fazla para kazanıyoruz. Çok iyi oldu bence. Normal shop var mı? Rebirth shop'tan aha. O nasıl bir ses? Aha diye bir ses çıktı. Aha. UFO. Buradan upgrade yapıyoruz ve daha fazla UFO. Bir tane alalım. 5000'e çıktım. Buna bir upgrade, şuna da upgrade, şuna bir, şuna bir.
Para yetmedi. Bu UFO 2000'de, bu 2500. Şimdi daha çok güçlü olduk. Pek kaç vuruyorlar şu anda? Pek bilmiyorum ama vuruyorlar işte. Oyunda pet var mı? Tabii ki var. Olmazsa olmaz. Zaten kodda 10 para mı? 3 tane açalım böyle. Üçlü açma yok mu? Şu anda bunlar benim UFO'larım mı? Hayır. Oğlum peti niye alamıyorum? Ha. Auto var mı? Bu da yok. Lan. Ama basınca buraya geliyor bak. Mobil olmanın zararları işte. Az kalsın tekrardan. Aa, chest var. Chest, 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 chest. Aa. Ha, şansını çıkarsaydı 300. Aga be, 250 geldi ama iyi geldi. Değil çoktan iyidir. Biz en iyisi petlere bir bakalım. Oğlum şimdi de 5 dakika olmuş ama. Hep videolar uzun oluyor. İki tane açalım. Tek de legendary çıksa var ya. Uncommon çıktı. E işte common nedir? Zaten nasıl? Sadece Gatling var bende. Epic, epic. Epic gel. Oh yeah. Oh yeah. Keşke bu şanslar Pet Simulator X'te de olsa. Bu neymiş? Bu ne? Anlamadım. Göremiyorum bunlar. Anladım. Tamam. Oh yeah. Çok sevindim. Şu kaç veriyormuş? O 1.8. Sen çık. Sen gel. Daha ileri var mı? Yok. Upgrade desek kaç tane istiyor? 10 tane istiyormuş. Petleri takmayı unuttuk. Pets'e gel. Seni equip diyelim. Galiba 3 tane takabiliyoruz. Aynen. Daha fazla takamıyoruz. 3 mü? 2'ymiş. Ben hangisini taktım? Şu 1.3. Kaç? 1.8. Tabii ki kodda gelen en iyisi. Hangisinin verdiğini bilmiyorum ama iyi işte ikisi de. Şimdi iki tane UFO'muz olduğu için biri sen, birini de sen şuna saldır. Sen gitme lan, sana saldıracaktım ben. Tekinde sen şuna saldır, hop, pembe gözlük. Güzelmiş. Her yer para oldu.
Bakalım. O şey güzelmiş. Şu 2 veriyor. Bu da 2 veriyor. Oyunda hiç gözlüğüm yok. O yüzden sen çık. Sen gel. Of, çok havalı oldum bakın. Keşke oyunda da karakterimi böyle yapayım. <laughs> Legendary var. Ve çok pahalı. Diğeri de kaç istiyormuş? 1000. Çocuk oyuncu hop hop. Hemen geldik. Bu nasıl tip lan? Aa, şu şapka güzelmiş. Efe. İkiniz de saldırın çünkü canı 100. 2 at, 3 atıyorum işte. Ya uzaktakine tıklayamıyorlar. Ha, ama siz gidin. Aa, bir şapkası geldi lan. Hemen şapka bakalım. Kaç veriyorsun? 3 tabii ki de. Sen çık. Ekip diyelim. Ortalama maksimum gösteriyor mu? Aynen. 14'müş. Enerjimiz 28. Yıldızımız 2. Yıldız ne işe yarıyor bilmiyorum. Bak onun da şapkası geldi. <laughs> Şuna bakalım. Bu unboxing gibi oyun oldu la. 3'müş. <laughs> Seninki de 3 ki ama ben bunu takmak istiyorum. Bu daha güzel. Çok güzelmiş. Çok çok. Aa, şu sırtındaki ninjalar güzel oldu. Bunlar herhalde oyunda bedava. Belki takabilirim. Lan kastı. Diğer adı kaç istiyormuş? 50.000. Kolay. Pet. Benim bir tane açalım. O pet açarken biz de buraya gelip şuradan UFO'muzu upgrade edebiliriz. Acaba buradan upgrade edebiliyor muyuz? UFO'larımızı. Hangi pet çıkmış? Güzel mi? Hangisi? Bu muydu? 3, 4, 3, 8. Her türlü bu daha iyi. Enerjisi daha iyi olduğu için takıyorum. Seni de upgrade edeyim. Eşit oluyor seni. Seni de. Bir dahaki UFO. Seni edemiyorum. <laughs> Olsun, iyidir işte. İşte 84 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Beni izlediğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Kanalımız gitgide büyüyor. Çok mutluyum şu an. Adama tırmandım lan. Hala diyorum bak, dalga geçmiyorum. Çok mutluyum gerçekten. <sighs> Ne diyeceğimi bilmiyorum. A 4 yıldız, 3 yıldızlı. Sen git buna. Bak kankine yardım et. Ve yeni bir şapka çıkarmış.
Harbi mi lan? Direkt en güçlüsünü takıyor mu bu? Gerçekten mi? Ha, otomatikmiş o. Tıklamama gerek yok. O gelince direkt en güçlüsünü takıyor. Bence böyle böyle hop hop. Sen de şuna git. Sen de git bari. Çünkü. Lan kaçma buraya. Aa, 4 yıldız. Ama diğeri 3 yıldızlıydı. Senden daha düşüktü canı, anlamadım ben. Git kankine yardım et. Kardeşsiniz siz. O daha büyük senden şüphem. Evet. Yok pardon. Aa, UFO'larımızın üstüne mi çıkabiliyoruz? Hop. Evet, çıkabiliyoruz gibi geldi. Gördüğünüz gibi auto kendisi takıyor. Bu açık dursun bence. Bu ne? Create Teams anlamadım ben. 50.000 istiyordu. Çok rahat kastık. Bence en iyisi direkt UFO'ları upgrade yani. Bir sürü UFO alacağız. Ondan sonra aynı anda hepsini upgrade edelim. Burada bile zorlanırken ben hop, saldır ona. Sen de şuna saldır. Gördüğünüz gibi bak parayı almayacağım. Bununkini de almayacağım. Kırsın sadece. Tamam gidiyorum. O paralar bana sonradan gelecek. Ot. Hop. Woohoo, UFO shop. Şunu açtım mı? Kaç saatte bir veriyor? Aha, ha, tamam 2 saatte çoksa tekrar açmak. Şimdi Robux yazınca. Seninki bir kere daha. 5000, bir tane daha, bir tane daha. Şu anda kaç UFO takabiliyorum? 3 mü? Lan oğlum. Hepsi sarı oldu. Ve çok güzel de oldu. Çok da muhteşem oldu. Lan oğlum üst üste gözlük mü takıyorum ben? <laughs> Dur bir yakınlaşıp bakayım. <laughs> Bir de ikisi de birbirine benziyor. Teleport var mı oyunda? Şu etrafa bakalım, yürümeye üşenim. Ant varmış. Ne yapıyorsun? Aa, çok güzel. Laps diye attı ben. Ha, bir de şunu söylemeyi unutmuşum. Petlerimiz level atladığı için daha fazla para kazanıyoruz. Şuna bakın. Level 1 10 var la. Ha, bu level 2. Leveller çok zor atlıyor. Sen de gel, sen de gel. Üçünüz saldırdınız oğlum. Hop hop şöyle hızlı. Hızlıca. 50.000. Aha. Yok, aynı yumurtaymış. Tamam 50.000 toplandı herhalde.
3 kişi bir kişiye saldıracağım. 15 kişiye saldırdım oldu bu. Oyunda en fazla herhalde 5 tane takabiliyoruz diye biliyorum. Yoksa daha mı pahalı oluyor anlamadım ben. De öğreneceğiz işte. Bu video bile 15 dakika olmuş. Bence ben iyisi bir miktar para biriktireyim, böyle 1 milyon falan. Ondan sonra şöyle takır takır gidelim. Güzel olur, yoksa yine video 50 dakika olacak. Bay bay. Arkadaşlar ve bir ben yaptım. Şunlar onlar keserken ben de gideyim. Allah'ın tipine bak. Ama omzumda şunu sevdim ha. Şunu sevdim çok. Ben kendimi ciddiye alamıyorum ya. Hop. Ha, önceki adada chest vardı şurada arkadaşlar. Aldım ben onu herhalde, her chest oluyor bilmiyorum ki. <clears throat> Ne boğazımda kaldı. Hı, düzeldi galiba. Aha, 6 yıldızlı bir. 6 yıldızlı. 6 yıldızlı. Sen gel buraya. Şunu öldürün de iyi bir para gelsin. Ben de şurada biraz pet açacağım. Bayağı açmayı düşünüyorum. 50 bin mi? Bayağı değil ya. Gerek yok bayağı açmaya. 2 M istiyormuş. Nah. Daha çıktı. Tamam, 2 M. Kesin bunu ya. Kesin. Siz onu kesene kadar 50 bin yıl geçer. Hop hadi. Bence bir legendary çıkartırız ya. Bir legendary'miz var. Ama ben önceki video gitti ya, ona üzüldüm ya. Abi videoda tam 68 tane yumurta açıyorum. 25 milyar harcıyorum. Rainbow yapıyoruz. Gold yapıyoruz. Ve gidiyor. Ha bak biri kesmiş. Sen de tıklayabilir miyim ki buradan? Legendary çıkmayacağı için bak Rare geçti gitti. Aha Rare geldi. Rare geldi. Şıkkıdım şıkkıdım. Bunda yeni bak 7.5. Bu 3.5. Bu 1.80. Şu kaç? 5. Bu kaç? 5. Bu da epic olduğu için seni çıkartacağım. Ama şunu takacağım kesinlikle. Bu muydu?
Aynen buydu. Bu da 5 ama bunu takmıyorum ama bekle. Bu 16'ymış, tabii ki takacağız. Aman öf. İster common olsun ister mamın. Yeter ki güçlü ya. <laughs> Renklere bak ya. Oha, iyi para oldu ha. Diğer adaya geçmek yerine ben UFO'mu upgrade etmeyi düşünüyorum. Ha, şapka güzel oldu. Şöyle hemen uma gidelim. Şuradan da şuna basalım. UFO'larım gitmedi hala orada. Ne şurada yüzdeler yazıyor ki visit. Bir tekrar deneyelim. 1 M boşluk V set. Tamam, sonunda iyi olacak. Şöyle 1 M boşluk V set. Bak olmuyor. Herhalde şuradakilerini doldurmak mı gerekiyor bilmiyorum ki. UFO jump nerede? UFO UFO UFO. Hah, burada. Oyunda double jump var. Ve daha hızlı gidiyorsunuz herhalde. Ben bir 100 bine bir tane daha alacağım. 1 milyar mı abi, çok istedim. Buna bir upgrade basalım. Tamam. Yetiyor gri. <laughs> Bunu da griye getirdik. Seni de griye getirdik. Ve sen de griye geldin. 4 pet takıyoruz ve 4'ü de gri. Woohoo. Çok güçlü olduk şimdi. Heh, teleporta gidelim. Abi şu teleportu çok sevdim ya. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi izleyin. Şöyle yapalım. Park 2. Boom. <laughs> Ha, yeşil yıldızla deneyelim bak. Hop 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 hop. Hadi öldürün. Oha, erittiler bak yeşil yıldızı bir de. Deli gibi iyi para verir bence. Gel gel sen. Bak ikiniz şuna gidin. İkiniz de şuna. Tamam, gitti zaten. Benim tişörtüm neydi o? <laughs> Anlamadım. Of. 2M toplandı bile bak. Şunları alacağım, 2M olacak. Dediğim gibi 2M oldu. Lan ucunda mı kaldın? <laughs> Alırım ben ya.
Ama en azından elbisemiz. Hadi çabuk var. Benim tişörtüme benziyor sanki. Hop aldık, tamam gidelim. Burası neresiymiş? Park 3 herhalde. <laughs> Park 2'de chest görmedim ben burada. Ama burada vardır galiba, aynen. Diğeri de 50 M istiyor. Her adaya geçtiğimizde UFO'larımız daha çok yetmemeye başlıyor. Bu kaç dakikamış? Bu da evet. Yine 20 dakika video izleriz. Hadi 500 bin, 500 bin, 300 bin de olur. Yine 250 bin geldi. Ama bu petlerin sayesinde katlanacak. İlk önce ben bir pet açmak istiyorum. Ne peti bu? Bilmiyorum. Böyle bir pet işte. 1 MM. Niye açıyoruz ki? Neden yani? Sebep? Gerek yok petlere yani. Değmez. Ama abi. Hop hop. Hop. Dördüncü saldırım. Çok da vuramıyoruz sanki be. 2 milyon daha biriktirip 4 tane UFO'ma yine bir upgrade basmak istiyorum. Şu para yeter bize. Şunu alırsak yani. Hangi parayı diyorsak. Daha oyunda 7 tane yumurta açmışım ve çok şanslıyım. Epic çıktı bir sürü. Petleri level atıyorum bunlara, bakayım bir. Epic. Ha. Lan oğlum. Hangisi olduğunu nereden bileceğim ben? Tamam bunlarmış. Bildim. Çünkü belliydi kafamdan. Şu çıktı mesela, bak bu güçlüymüş. Aha 7 mi oldu? <laughs> Artı takma 10 diyeyim bir. Gördüğünüz gibi değişti. 10 dedim geri. Kaçmış ki Rare ve 15. Yeah boy. Kafalarımızı yine upgrade ediyoruz. Bir tane daha takamam çünkü çok zor. Robux'u da alabiliyorsunuz ama ben almadım. Sana 500 mü? Sana 500 mü? Sana 500, sana 500. Hepsini sarı yaptık. Şimdi sana 1,5 M, sana 1,5 M, sana 1,5 M, sana 1,5 M. Verdim ve hepsi mavi mi oldu? Ya bu sarıda kaldı. Olsun yine de iyi. Şöyle teleport oyun. Biraz daha hız verse böyle. Hız upgrade falan olsa güzel olur. Aa, park 3 olsun. Park 3 değil ama benim için park 3. Nasıl görünmem? Ayaklarım niye kırılmadı?
Hop hadi. Evet. Bir de beni mavi yapmadım ha. Saldırın aslanlarım. Elime rahat toplanır. Sen de git. Paramızı alalım. Temizinden ruj. Sen de git. Sen de git. Sen de. Ve sen de. Hop hızlıca aldınız işte. Çok kolay. 1, 2, 3, 4. Bak gördüğünüz gibi takır takır 17M oldu. Açık değil mi? Açıkmış. Bak gelmedi daha. Ben de niye az diyorum. Kendimizi toplamak bence daha mantıklı. Çünkü o kadar süre içinde çok zor. Bu videoda 30 dakika oldu. Ama umarım izlersiniz. Hop. Başa dönsek mi ki? Dönelim çünkü UFO'larımızı upgrade edersek daha hızlı olur. Oyunda ne kadar ada var ki daha? Oo, çok fazla. UFO'larımız şimdiden tek atacak, her biri tek atacak kadar. Çünkü yapalım ki diğer adada zorlanmayalım. Hatta onu da geçelim. Yoksa diğer adada zorlandığımızda çok zor para kasacağız ve çok beklememiz gerekecek. İlk önce sana bir maviliği verelim. Sonra sen pembe ol. Dur pardon. Sizler daha değilsiniz değil mi? Sana da 15M verdik. Hepiniz pembesiniz. Pembeden sonrakiler kaç? Onlar da 15M. Birine verelim ilk UFO'muza. <laughs> Bunlar son upgrade herhalde. Yo, kim demiş son upgrade diye. Max upgrade kaç lira? Yetmiyor. Ha, teleportumuzu kullanalım. Bas. Bum bum çık çık bum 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 çık çık. Kendi başına müzik. Bir hafta daha gösterip videomuzu kapatırım. Belki iyi para toplayabilirsek diye bence 1 milyar ister bir sonraki adı. Tahmin ediyorum. Oğlum gel beni kaçır diye yürüyorum ya. Uzaylı tek atar mı? En güçlüsü bak bir de bu. 2 atıyor. Aha. Şuna dördünüz saldırın. Hızlıca gitti. Yeşil yıldız olsa bile. Bence taktik şu olmalı. Birine sen git. Onlar iç içe geçti. Birine de sen. Birine de sen. Bu şekilde hızlı para kasarız. Birine de sen git. Ama o nasıl bir yürüyüş la? Sonra sen gel. Sen de şuna git. Oğlum her yer para oldu.
Sen de git. La mor yıldızı. Mor mor. Bir tane drone'un boşta mı? 3 tanesi boşta. 800 bin canlı, o yüzden. Dördünü sağlayın ama rahat indiriyorlar. Tamam, biz gidelim, onlar saldırsın. Ah, çok rahat para toplandı. Petlerim de olsaydı level atlıyor. Bir sonraki ada kaç istiyor? Dediğim gibi 1 milyar. Bundan sonrası var mı? Buna bakayım bir. Varsa yok diyeceğim. Olmaz mı? Arkadaşlar, bence burada kapatalım çünkü ikinci bölümü de gelir. Ciddiye alamıyorsunuz değil mi? Evet tereler, bugün sona geldik. Bu tür videolar için like atıp abone olmayı, bildirim tümünü açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.